Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün e, şey bugün e, Java Java hayatta kalmaya Java hayatta kalmaya devam et devam edeceğiz. Java hayatta kalmaya devam edeceğiz. Şimdi lan ne oluyor oğlum? Ne yaptım ben? Bak. İn. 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 Bir daha yapayım. Ne oluyor? Oturabiliyor mu? Hata galiba. Onun altında hata olmuş. Bir dakika, bir şey yapacaktım ben. Arkadaşlar e, şey bir ben bir de ben şimdi yeni e, O B S Studio'yu indirdim. E, bir denedim. E, sesim bir dakika, ne oluyor? E, şey, sesim böyle e, garip garip geliyor. Yani o yüzden sesim iyi gelmezse çok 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 özür dilerim. Yani bunu yapmaya çalışacağım da bir dakika. Ben neden bilgisayarın sesini kısmıyorum? Tamam, umarım şu an iyi duyuyorsun. Umarım şu an iyi duyuyor, iyi duyuyorsunuzdur. Arkadaşlar bu videoda planlarım madene gitmek. Madende e, şey demir, demir falan, demir falan var çünkü görüyorsunuz demir eşyalar yaptım ama demir eşyalar, demir, aa, demir eşyalar yaptım ama demir eşyalar yaptım ama zırh falan yapamadım. Sadece kalkan, balta, kazma falan yaptım. Yani o yüzden madene gideceğim. Madene gideceğim. Elmas, elmas, demir, elmas, demir falan alacağım. Arkadaşlar ben videodan önce çok güzel ve çok güzel bir maden, maden bulmuştum ama kaybettim ya. Suya atlayacak e, şeyleri yani doğru şey. Ben neden bugün konuşamıyorum? Zaten normalde de konuşamıyorum. Şey diyorsun, Minecraft olmaz ya, çok güzel. Cennette gibi hissediyorum şu an kendimi.
Hello tavuk. Hello. Sen ne cüret lan? Elimde kaç. Çabuk. Bu şansın ha. Bu şansın. E, tavuk. Ne kaçma. Ama vuramıyorum sürekli. Ha, oğlum fotoğrafını çekeceğim diye şey yapıyorum. Doğru düzgün de çekemedim ki. Tamam. Yanlışlıkla iki tane çektim. Lütfen. Abicim lütfen doğru düzgün. Maden mi? Evet maden. Maden. Maden evet. La yeah yo. Ama gece oluyor. Tek problem o. Hayır. Hmm. Kalbim yok. Kalbim doldurmuyor. Kalbim doldurduğunda şurada e, şey olur bak. Nasıl göstersem bak. Şurada şey olur. E, e, şey kalbim bu kadar dolacak bir böyle e, şey olur. Anlatamadım ama neyse ana anlarsınız. Anlamışsınız yani. Hı, dışarıda ne yapıyorlar ya? Habuş babuş yapıyorlar. Tövbe şu an siz duyuyor, duyuyor musunuz bilmiyorum ama dışarıda habuş babuş yapıyorlar ve çok fazla bağırıyorlar. Hadi. Hmm. Yemek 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 yemek. Çürük et bakayım mı? Yok oğlum çürük etler normalde can doldurmuyor muydu? O zaman tropik balığa bakayım. Can doldurmuyor. Tropik balık açlığımı da şey yapmadı. Ve bu maden bu kadarmış. Evet öyle. Bunu aslında maden değerinde... Aa, ben niye öyle? Kuş ne yaşıyor ya? Aa. Neyse. Burada önce bir bakmışım.
Bum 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 bum. Oğlum oğlum ne? Oğlum ne? Oğlum ne? Baksana şuna. Me. Oğlum dokuz vuran baltayla balta mı vurdu? Ölmüyor. Bu şaka mı lan bu? Şimdi yanıma meşale olmasın. O zaman buraya geleceğim. Slash F F I Ben King adını ben de bilmiyorum. Vision and Weakness. Bu kadar. Arkadaşlar bir sonraki videoda e, bir sonraki e, üçüncü bölümde ne yapacağımızı ne yapacağımızı söyleyeyim. E, spoiler veriyorum yani. E, şey büyük ben de Nether'e gideceğiz. Nether'dan da alt, altın blaze çubuğu falan e, Emerald falan toplayacağız. Ondan sonra ondan sonra onu bitir. Ondan sonra e, şey veya yok bir dakika. Büyük ihtimalle bir sonraki bölümde e, şey demir set demir set çekeceğiz. Yani demir set olacağız. Demir set olduktan sonra da Nether'e gideceğiz. Nether'e gitmek büyük ihtimalle bayağı uzun sürecek. Sürecek. E, Nether'dan sonra da oyunu bitirmek oyunu bitirmek için hazırlanacağız. Ve ondan sonra oyunu bitirmek oyunu bitirdiğimde eğer ölürsem Abi ya. Neyse ki Keep It in Mind'de daha büyük ihtimalle bir sonraki bölüm böyle şeyler olmayacak çünkü çok portal veya baş, e, lav falan bulamayacağım. Çünkü dediğim bazı şeyler şeyleri yapamıyorum. Bu benim oyun bu benim e, oyunun ikinci bitirişim oldu. Buraya gelmiştim lan sanki. Ya uf, gelmiştim buraya. Peki burası? Yok, aynı yere çıkıyorum. Neyse arkadaşlar, videoyu burada videoyu burada bitirelim. Bir sonraki bölümde bir sonraki bölümde yaparız. Şimdi şey yapalım. Bye. Bir saniye. Tamam. <laughs> Bye. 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 Bye.